Merhabalar efendim. Fen ve din alimi olan Hüseyin bin Said Hazretleri buyuruyorlar ki, insan daha çocukken etrafında gördüğü eşyanın nereden geldiğini ve nasıl oluştuğunu araştırmaya başlar. Çocuk geliştikçe üzerinde yaşamakta olduğu bu dünyanın nasıl muazzam bir eser olduğunu anlayarak hayretten hayrete düşer. Hele yüksek tahsilini yaparak bütün bu eşya ve mahlukların inceliklerini öğrenmeye başlayınca hayreti hayranlığa dönüşür. Dünya büyük bir süratle, hızla uzayda tek başına dönmekte, içerisi ateş dolu, toparlak, iki kutbu da biraz basık, sırf yer çekimi kuvvetiyle üzerinde kalmak ve yaşamak ne büyük bir mucizedir. Ya etrafımızdaki dağlar, taşlar, denizler, ağaçlar, canlı varlıklar, bitkiler nasıl büyük kudret sayesinde meydana gelmektedir? Gelişmekte ve türlü türlü özellikler göstermektedir. Hayvanların bir kısmı toprak üstünde yürürken bir kısmı havada uçar ve bir kısmı da su içinde yaşarlar. Güneş düşünebildiğimiz en yüksek harareti, sıcaklığı temin eder. Güneş bitkilerin yetişmesini, bazılarının içindeki kimyasal değişikliklere sebep olarak un, şeker, daha nice maddelerin meydana gelmesini temin eder. Halbuki dünya kainat içerisinde ufacık, minnacık bir varlıktır. Kainattaki muazzam güç ve kuvveti izah etmek için bir küçük misal arz edelim. İnsanların en son elde ettikleri muazzam enerji kaynağı atomları parçalayarak veya birleştirerek meydana çıkardıkları atom enerjisidir. Halbuki insanların en büyük enerji kaynağı saydıkları atom bombasının enerjisi büyük yer sarsıntılarında, depremlerde ortaya çıkan enerji ile karıştı, karşılaştırılacak olursa bu enerjinin on binlerce atom bombası enerjisinden daha fazla olduğu görülür efendim. Hoşça kalınız.